Annem ikiz doğuracak. Şimdi size babamla yaptığım bohçayı göstereyim. Burada annemin hastanede giyeceği başörtüsü var. Burada çocuklar aldık olmasın diye, nazar değmesin diye bir başörtüsü daha var. Burada sarılık olmasın diye bir tane daha yazması var. Burada annemin ayakları üşümesin diye ona patik hazırladım. Burada onun şalı var, omuzlarını örtsün diye. Burada annemin hırkası var, yeleği var. Burada eltileri kullandığı için hep böyle bir şey isterdi. Burada annemin temiz bir yatakta uyusun diye pike takımı var. Burada da üşümesin diye pike takımı var. Burada erkek kardeşim için lif. Burada onun uyuyacağı bir güzel yorganı var. Yorgan hazırladık babamla beraber. Burada onun bir yeleği var. Burada onun süveteri var. Burada onun atkısı.